Günaydın. Biz Kuşadası'ndayız. Dün akşam geldik ve dünden beri temizlik yapıyoruz. Ee, Levent'le birlikte neredeyse sabaha kadar temizlik yaptık. Şimdi de havuzumuz doluyor. Çocuklar oynasın, eğlensinler diye biraz uzun bir süre vlog çekmedik. İstanbul'daydık. Ee, o kısmı size anlatacağım arkadaşlar. Gecikmeli olsa da. Şimdi çocuklara biraz kahvaltı hazırladım. Dışarısı çok sıcak. O yüzden klimayı açacağız. Burada yiyeceğiz. Böyle ufak bir kahvaltı. Dün alışveriş ettik. Levent yine bir şey tamir ediyor arkadaşlar. Orada bitirdik. Geldik burada da tamir <laughs> ediyoruz. Bu e, robot çalışmıyordu. Niye çalışmıyor?
Şey, adaptörü yandı.
Adaptör ya.
Ben de böyle bir adaptör buldum.
Kendi adaptör yapacakmış. Bakalım inşallah başarılı olur.
Şu an henüz başarı yok. Var mı bir hareket robotta?
Şu anda yok. Bu arada aletler durmak, yani durmaktan bozuluyorlar herhalde. Motor da bozulmuş. Daha doğrusu e, aküsü boşalmıştı. Ona da akü aldı Levent. Onları takacak.
Aha, aktörü orada bak. Yeni aküler.
Yine akü ama güneşe koymuşum, bir şey olmaz mı?
Yok yok.
Burada aküleri almış. Aküleri takacak. Ondan sonra Poyraz'ın e, akülü arabası vardı. O da çalışmadı. Ona da akü almış.
O, o, o da o çalıştı.
O çalıştı. Onu hallettik. Galiba çalışıyor.
Yok, daha henüz anlam anlayamadım.
Bu arada havuz şu an böyle gözüküyor çünkü ilaçlandı. kırk sekiz saat giremeyeceğiz. İlaçladılar havuzu.
Var mı bir hareket?
Temizlenecek. Yok şu an için. Vallahi.
Vallahi.
Galiba çalıştırdık. Çocuklar içeride oyun oynuyorlar. Onun sesi geliyor. Onlar da eğlence yapıyorlar kendi aralarında.
Hareket mi etti Tuğba?
Evet evet.
Heyecan yaptım.
Allah.
Yok yok, kapalı, elektrik yok. Elime baktı sadece.
<laughs> Ödümü kopardım be.
Yok yok, öyle ben risk alır mıyım?
Elektrik çarptı zannettim.
Burada iki yüz yirmi volt falan var ha, da ayar vereceğim.
Bakacağım şimdi.
Şimdi çalışması lazım değil mi?
Az sonra gelir.
Evet, baloncuk çıkartıyor ve çalıştı. Ya benim kocam yapar ya. <laughs> Adaptörünü satın almak istedik.
Bakalım ya.
on beş bin lira dediler adaptöre.
Yaparsa iyi.
Levent dedi ki ben yaparım bunu. Harbiden de yaptı. Gittin onu nereden aldın?
Bak.
Hurdadan mı aldın?
Yok be, bizim bilgisayar adaptörü ya.
Ha, bir, ha bizim adaptör mü?
Ha, çektim.
Adaptörden yaptı vallahi.
Sadece iki amper eksiği var.
Gidiyor vallahi gidiyor baksana.
Ya gitsin, ne hali varsa görsün ya.
Vallahi çalıştı.
Belki biraz yavaş gidiyordur. Amperi düş.
Olsun ya, sabaha kadar zaten takılıyor.
Adaptör düşmesin Tuba. Orayı bir izlesene. Alabildiğim kadarını alayım ha. Tamam.
Vallahi yaptı. <laughs> on beş bin lira ne dedim yani, robot.
Ee, çalışıyor işte, tırmanıyor da.
Robot kaç para dedim, adaptör on beş bin lira, ro- robot kırk bin liraymış burada. Çok pahalı yani.
Oh oh oh. Hayırlı işler oğlum. Hadi sen benim işimi görürsün. Daha elimi sürmem.
Vallahi çalışıyor.
Öbür iki saatte bir duruyordu. Şimdi ona akıllı şey takacağım. Sayaç şey uzaktan iki saate ayarlayacağım. İki saatte bir dursun çalışsın. Otomatiğe bağlayacağım şimdi. Daha güzel yapacağım.
Havuzu şokladılar. En son şoktan sonra yani kırk sekiz saat durması gerekiyormuş havuzun. Sonra işte dibini süpürmesi lazım bu vatandaşı. O çalışmadı. Şimdi çalışınca artık yarın hazır olur havuzumuz.
Tabii artık bunu ben daha durdurmam.
Evet. Şimdi sıra bu vatandaşta. Tek tek. Geldik.
Evet.
Sürekli tamir, temizlik. Zaten ilk gün sadece temizlikle uğraştık. Welcome Poyraz. Bak oldu şeyimiz. Bak havuz robotumuz çalışıyor artık, gördün mü? Yok, yarın gireceğiz. Daha ilaçlandı ya. Senin traktörün çalışıyor mu?
Ha?
Traktörün çalışıyor mu? Traktörün çalışıyor mu?
Göstersene bak. Büyük pilim.
Bak.
Bir büyük bir pilin bir büyüğünü aldık.
Babası yapmış. Geldiğimizde durmaktan çalışmıyordu.
Burada bak burada. Şu siyah olan var ya.
Heh.
İnceydi eskisi. Tek.
Eskisi şu.
Tek böyleydi.
Aa.
Yenisi bu kadar. Baba power'lısını aldı değil mi?
Bin bakalım çalışacak mı? Bir dolaş bir göreyim.
Dur hemen yapalım.
O da üzüldü çalışmıyor diye. Bir hevesle geldi. Traktörüme bineceğim diye.
Ama diyorlar ki yatmaktan oluyormuş.
Evet evet, kapalı kalmakta.
Şimdi bunları ben hepsini ne yapacağım biliyor musun? Bana akıl verdiler. Abi dedi eğer sende öyle akıllı aç kapa varsa şuraya bağla, motoru da bunu da bir beşli prize bağla. Hollanda'dan haftada bir kere on dakika doldursun bıraksın.
Evet.
Öyle yapıyor. O zaman ölmüyormuş.
Evet. Buraya geldik, böyle her taraf örümcekler, yerde ölü böcekler. Her yeri temizledi anne, değil mi? İki gün uğraştı.
Dene bakalım.
Ve gidiyor. Aferin. Hadi oyna. Baba yaptı ne güzel.
Bu da tamam.
Şimdi sıra <laughs> bizim motorda.
Gel. Evet, eski pilleri de geri dönüşüme verdim.
Bunlar eski piller geri dönüşümü. Var mıymış burada öyle bir şey? Geri dönüşüm.
Tabii tabii. Ya onlar geri dönüşüm diyor da satıyorlar herhalde.
He. <laughs> Yapıp satıyorlar mı?
Ben bunun fotoğrafını çekmiştim, dizilimini.
Bunu da yaparsak evdeki bütün çalha, bir de bulaşık makinesi çalışmadı. Onu da yaptı Levent.
Tabii. Ters çevirdim.
Oh. <laughs>
Motoru ee, su pompası taksiklik yapmış.
Hı. Bence sudan, kireçten falan olabilir onlar.
Vurdum iki, temizledim güzelce. Bak diziliminin resmini çektim. Bu şekilde dizeceğim.
Hmm.
Kutusu burada bak. Boş içi düşme. Vallahi çalışıyor abi.
Hadi bakalım. Dikkat ederiz, bir bakarız, bir kontrol edelim.
Burada iki yüz yirmi volt var ha. Dokunmayacağız şuraya.
Tamam.
Dokunan çarpılır yani. Onu bantlayacağım ben.
Çocuklara söyle. Bantlayalım. Halledelim.
Bak onu, bunu bunun içine koyarım olmadı. Kendi kutusuna.
Başında bekleyelim birazcık. Ha.
Kendi kutusunun içine koyarım.
Evet. Daha iyi olur onu kapatsak, çocuklar var.
Kapatırım. Deliklerden kabloları çıkartırım.
Bir şey olsa buradan çeksem fişi.
Ha.
Tamamdır. Tamam. Okey. Ben buradayım.
O zaten yapabileceğim tek şey.
Ee, ee, ee. Girme daha, sokma yana. Acıtabilir çünkü içinde çok klor var. Böyle ilaç attı abiler. Tamam mı? Yarın girebiliriz.
Sadece oraya yaklaştım.
Tamam. Bak Poyraz'cığım, buraya da yaklaşmıyorsun. Çarpar, elektrik var. Tamam mı anneciğim? Hadi oynayın biraz. Akşam sizi oyun oyun parkına götüreceğim.
Bak diziyorum pilleri Tuba. Kırmızı.
Çok güneş var. Güneş vuruyor ama.
Kırmızı. Ee, kırmızı. Ee, daha başladı.
Sen hangisine bineceksin? Hangisine? Tamam gel, abi binsin sonra sen. Tamam abi binsin sonra da sen.
Onu da açayım mı?
Bekle bekle. Bas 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 bas. Şoför. Geliyor abla.
Sıkı tutun. Öne eğil. Eğil öne. Bak şimdi arkaya götür. Öne eğil.
Hadi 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 Levent hadi.
Gazla gazla.
Bakayım Efe ne yapmış? Efe uçmuş. Bak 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 Poyraz'a bak sen. Babanın yanına geç sen de.
Evet sen ben ne ol? Yok nasıl olur? Gel gel. Gel ben alayım mı?
Bir tanesini Efe'ye ver. Oo, aferin Efe. Hadi Poyraz vur. Vur bir daha. Allah Allah.
Ben ıslanıyorum. Yok aşağıya.
Atıyorum.
Hadi Poyraz zıpla zıpla.
Aha iki tane.
Heh.
Böyle bak ya.
<laughs>
Aa, çok iyi.
Poyraz zıpla.
Dur ben de doğru.
<laughs> Bu oyun çok güzelmiş.
Ben kapatma anne.
Safari'ye çıkıyorsunuz, tamam mı? Korkmayın.
Yapamıyoruz ya, bir şey yok.
Şimdi Poyraz'la bunu oynayacağız biz birlikte. Bunu oynayacağız.
Poyraz şeker almış. <laughs> Poyraz evde çok güzel yemek yedi. O yüzden yemek istemedi. Efe de İskender alacakmış.
Çok ekşi.
Ekşi mi? Hmm. Bir de ben soğuk baklava aldım. Levent getiriyor şimdi.
Babamı sen.
Levent getiriyor soğuk baklavayı. Dayanamadı, yolda götürüyor. Bakayım nasıl bir şey.
Alamadım pek tadını ama.
Hmm, güzel gözüküyor.
Onu görünmüyor ki.
Günaydın. Başka kalem al anneciğim. Başka kalem al. Biz kahvaltı ettik az önce. Poyraz'la babası motorla. Ne almaya gittiniz? Poğaça, simit almaya gittiler.
Ekmek.
Ekmek de aldılar. Şimdi Poyraz ufunu yapıyor. Birazcık derslerini falan böyle bakıyor. Benim de işlerim vardı. Onları hallettim laptopta. MasterChef'i açtım. Bayağı sıcak. Fazla dışarı çıkamıyoruz. Böyle e, erken saatlerde.
Yanlış.
Ne oldu?
Böyle yapacaktım, böyle yap.
Yo, doğru olmuş. Ha, tamam, ben onu düzeltirim.
Hı hı.
Ee, erken saatlerde böyle biraz oturuyoruz. Akşama doğru çıkıyor çünkü gerçekten elli dereceye yakın. Bayağı fena yani durumlar. Tarçın bile mayışmış. Tarçın. Tarçın.
Bitirdim.
Uyuyor.
Gel bakalım koyayım. Şurada oturduğum yerde şişireyim onları. Bak gözlüğünü buldum.
Hangilerini şişireceksin? Ver babaya. Elektrikli pompa var, şişirsin onlarla.
Şu an yeni aldığımız yanımda.
Ben aldığım hangisi?
Burada
Bir de deniz yatağını istiyor.
Onu şişirmiş.
onları getirme. Ben şişirip bitireyim sonra getir.
Yeni aldığım şişir.
Bunu yeni aldık işte.
Nasıl gidiyor Poyraz?
İyi bak dalacağım.
Hadi dal bakalım. Demin biz Poyraz'la girdik havuza. Voleybol oynadık. Getir anne yapsın.
Hı?
Getir anne yapsın hadi. Getir yapayım.
Bakayım.
Heh, oldu.
Dalacağım.
Hadi atla bakalım.
Görünmüyor. Ki ama orada da çek dalınca.
Tamam. Hoppala. <laughs> Balık bu, balık, balık. Geçen sene kolluklarla yüzüyordu. Bütün kış yüzme dersine gitti Poyraz. Artık kendi yüzebiliyor. Değil mi oğlum? Yüzme dersi işe yaradı. He? Hadi bakalım. Baya baya yüzüyor. Gerek yok artık.
Fakat oraya kadar aldım.
Hadi git bakalım. Aferin benim oğluma. Güzel öğretmişler. <laughs> Çıkardı yine babası böyle bir şeyler şişirdi ama pek ihtiyaç kalmadı. Yüzüyor yani.
Wow.
<laughs> Bayılıyor bu oyuna. Biz, biz de oynadık. Selam herkese tekrar. Ee, Ben bu vlogda hiç kendimi göstermedim galiba. İlk defa gösteriyorum. Bir selam vereyim dedim. Aşağıda yeni evler yapılıyor. Burası komple biz aldığımızda araziydi, arsaydı biliyorsunuz ama yeni yeni siteler, evler yapılmaya başlamış. Şu karşımız, şu ağaçların et, e, öteki tarafı komple site falan oluyor anladığım kadarıyla. İnşaat yasağı var ama devam ediyorlar. Herhalde komşular şikayet etmişler. Üst tarafa daha çok ses gidiyor tabii, oraya daha yakın. Ee, dün belediye falan geldi, zabıtalar falan ama aynen devam ediyorlar, bir şey anlamadım. Neyse, bizi çok etkilemiyor. Bazen böyle takırtı tukurtu geliyor sadece. Allah'tan o alttaki yolu kullanıyorlar, e, kamyonlar falan da buradan çok geçmiyorlar. Bizim geldiğimiz yaklaşık bir hafta oldu. Bir üç dört gün kadar İstanbul'daydık. Sonra Kuşadası'na geldik. Ee, iki üç gündür de yani temizlik, toparlama falan filan ancak kendime geldim. Ee, İstanbul'da bir sürü şey başımıza geldi yani. Çok tatsız olaylar başımıza geldi. O yüzden orada vlog çekemedim. Polis, molis falan filan birazcık uğraştık. Ama Allah'tan orada bir avukatımız var daha önceden e, işlerimizi yürüten, işte vekalet verdiğimiz bir avukatımız vardı. Avukatlık bürosu daha doğrusu. Onlar devraldılar. E, siz merak etmeyin, siz gidin tatilinize devam edin, sizi mağdur etmelerine izin vermeyeceğiz. Hani biz elimizden geleni yapacağız dedikleri için, bize öyle bir güvence <laughs> verdikleri için, ben bir ara çünkü geri dönmeyi falan düşünüyordum. E, tatile devam ediyoruz. Geldik evimize. İstanbul'da dur, durmamakla iyi ettik bence. Bu arada bizimle alakalı değil, bu sene çok fazla kötü haber aldık. Yani birkaç tane arkadaşımız sınırdan sonra böyle arkadaşımız, hani tanıdığımız insanlar sınırdan geçtikten sonra yabancı plaka oldukları için saldırıya falan uğramışlar. Bir tane aile keza Ankara yolu üzerinde gece benzinlikte uyur, uyu, uyurken saldırıya uğruyor. Adamcağızın eli falan kesilmiş. Bıçakla saldırmışlar ve arabanın içinde çocuklar vardı. Varmış yani, ben duyduğumu anlatıyorum size. Öyle geçmiş olsun falan diledik. Çok şükür iyiler ama arabaları falan pert olmuş. Sanırım eşyalarını falan almışlar, işte pasaportlarını, e, üzerlerindeki izin paralarını vesaire vesaire. İlk defa bu sene e, şey olduk biz, yani böyle bir ürktük. İlk defa bu sene insanlar çok e, hırçın e, ve her şey çok pahalı.
Geçen sene de falan da pahalıydı ama bu kadar değildi yani. Çok çılgın pahalı. Para dayanmıyor. Neyse biz evdeyiz çok şükür. Otel fiyatları falan uçmuş vaziyette. Haftalık elli bin lira, altmış bin lira paralardan bahsediyorlar. Bir kişi, dört kişilik bir aile düşünün yani paraları. Neyse dediğim gibi şimdilik buradayız. Evde takılıyoruz. Bazen böyle yemeğe falan çıkıyoruz. Evimi toparladım. Size bahçemi göstereceğim. Ağaçlarım büyümüş. Burada armut ağacım şu kadarcık bir sopaydı. Küçücüktü yani, şöyleydi. Kocaman boy atmış ama daha meyve vermemiş. Burada dut ağacım var. O rüzgardan eğilmişti. Biraz toparlamaya çalıştı Levent onu. Şeftali ağacım adam boyu olmuş ve üstü şeftali doluydu. Poyraz topladı şeftalileri, yedi ve daha da var. Bakar mısınız? Şeftali dolu üstü. Daha da var yani, oluyor. Ee, bir beş altı tane de kopardı Poyraz. Böyle kocamandı, kıpkırmızı olmuştu. Ee, bunlar da kızarıyor işte. Çok güzel olmuş. Ve benim tatlı zeytin ağacı. Bu da böyle bir daldı, hatırlıyorsunuzdur eski vloglardan. Benim boyumu geçmiş, kocaman olmuş yani, çok güzel olmuş. Buralarda böyle minimum takılmaya çalışacağız. Levent belki erken gitmesi gerekebilir. Hatta biz de erken gidebiliriz. Bilmiyorum, bu sene hiçbir şey belli değil. İşle alakalı tamamen. Ee, böyle işte tatsız bir olay yaşadık ama devam etmeye çalışıyoruz. Çocuklar çok etkilendi tabii. Ama tabii bunun bir dönüşü olacak. Avukatımız sağ olsun dört beş tane dava açtı bizim adımıza, uğraşıyor. O yüzden sakin tutuyoruz. Aşağı iniyoruz. Bir şeyler alacağız. Geliyorum Poyraz.
Sen önce git. Yok.
Sağ ol.
Kucağıma oturabilirsin istersen.
Lastiklere bir bakayım.
Bak bakalım. <laughs> Gidiyoruz.
Kendi elleriyle hazırladı.
Babası Poyraz'a hamburger yapmış.
Ama bak nasıl Türk ekmeği.
Oo, ekmeği çok güzel. Ver ben vereyim ona yesin. Allah'ım keyfe bak keyfe.
Efe.
İyi gidiyor mu? İyi gidiyor mu?
Şöyle bir denemelik aldım.
<laughs> Oo, tatlı da almış baba. Hamburgerini ye ama. Tamam mı? Bitir. Bir de tatlımız var yemekten sonra Poyraz Bey. Şekerimiz de var.
Nasıl hamburger? Efe'ye göster.
Güzel mi?